Selam. Crazy Parmis iş başında. <laughs> Bugün gene WhatsApp'taki herkesi arıyorum. üç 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 çekiyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Hemen başlamak istiyorum çünkü o kadar çok heyecanlıyım ki gerçekten bütün dünyayı arayacağım. Ay, korkuyorum. İlk olarak telefonuma Anisa geldi. Şimdi Anisa'yı arayacağım. Bu kızı hiç aramadım. Çalıyor ya, korkuyorum. Bakalım, korkuyoruz bayağı. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Hiç sizi geçiyordum.
El sallar mısın? Merhaba da bari.
Sallıyorum.
Bugün bir videodayım. WhatsApp'taki herkesi arıyorum. İlk kurbanım sensin. Ne düşünüyorsun?
Bir dakika.
Bak şimdi benim bir tane...
Şu an video videosu.
Evet, şu an videodayım.
<laughs>
Merhaba de. <laughs> Ne demek istersen diyebilirsin.
Merhaba, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu videoyu izleyeceğim bir de.
<laughs> Dayak yemeyelim lütfen, izleme.
Ee?
E o zaman ben başkalarını aramaya devam ediyorum. İlk kişi sendin çünkü ilk en son senle konuşmuşum ben. O yüzden ilk kişi sendin. Artık ben ikinciyi arayayım. Sen de artık videoyu izlersin.
Olur.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. <laughs>
Unutmayın. Hadi bay bay. Ay bir şey söyleyeceğim. Bu kızı hiç aramamıştım. Bir gün seni arayacağım demişti. Tamam demiştim. Ben aradım. Oh oh canımı da değsin. Büşra'yı arıyoruz. Civcivimizi arayalım. Açmayabilirim. Çalıyor şu an.
Sen de.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, arkadaşımdayım.
Merhaba de.
Kime?
YouTube kanalıma.
Merhaba.
<laughs> Hadi bay bay. Rahatsız ettiğim için de özür dilerim.
Yok yok, ne rahatsız.
Tamam, bay bay. Kızı arkadaşını arıyorum ama bu yedi yirmi dört birinin evinde yani arkadaşlar, <laughs> bana ne? Şimdi <clears throat> kimi arayalım? Merve'yi arayalım.
Yalnız Merve'yi çok güzel kaydetmişim. Merve eksi. <laughs> Hadi bakalım. Aranıyor. İnterneti kapalı galiba çünkü aranıyor diyor. Çalıyor dese. Kızın tipsizliği nedir ya? <laughs> Açmıyor. İnterneti kapalı. Neyse. Başka kimi arayalım? Kankamı arayacağım. Yani İpek'i. Korkuyorum. İpek. İpek. İpek görünmek istemiyor ama yani sesinde bir sıkıntı yoktur. Kız yalnız internetleri kapalı bunların. Sinirim bozuldu. Arama reddetti. Aa! Seni hemen geri arayacağım diyor. Tamam. Seni hemen geri arayacağım yazmış şu anda. Tamam diyorum. Bekliyorum. Arayınca görüşeceğim birazdan. Neyse şimdi ben devam ediyorum. Şimdi A T R'yi arayacağım. Atrino bu arada. Bu çok yakın bir arkadaşım gene. Arayacağım, diyeceğim ki kanka sevgilimden ayrıldım. Şimdi ona dedim ki ben pamuk şekerle sevgiliyim. Çünkü pamuk şeker gerçekten tam bir sevgilim ama kız. Yani nasıl bir mantık bilmiyorum ama sevgilimden ayrıldım diyeceğim. Dün pamuk şeker yedim, tadı berbattı. O yüzden <laughs> küsüm yani pamuk şekerle aranıyor. <clears throat> Kurbanımız A T R aranıyor. Arkadaşlar babam şu an dışarı çıktı. Babamın telefonu da çekiyorum diye annem arıyor. O yüzden videoyu durdurdum. Arıyorum. TikTok'tan bir bildirim. Bugün Mudanya sekiz derece.
Alo.
Alo.
Efendim.
Kanka sinirim çok bozuk.
Ne?
Sevgilimden ayrıldım. Benim sevgilim pamuk şeker vardı ya. Ayrıldım. Dün pamuk şeker yedim, tadı berbattı. <laughs> Sinirim bozuk. Ne düşünüyorsun?
Ben yemek yiyorum.
Tamam hadi sonra görüşürüz. Aramayı unutma beni. Bir saniye. Bu saatte yemek mi yenir? Sevgilimden ayrıldım <laughs> ama depresyondayım. Başka kimi arayabiliriz? İpek görmüş, arayacağım, bana ne ya? Allah Allah'ım. Kanka beni affet. <laughs> Şu anda konuşamıyorum. Daha sonra arayabilir misin? Ne zaman? Midesizlik mi yapıyorsun? Gerçekten bu kız tam bir midesiz çünkü. Midesizlik mi yapıyor benim gibi? Bensiz midesizlik yapamazsın. Aa yeter artık, küstüm sana İpek, konuşmayacağım. Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne. O zaman Defne'yi arayalım. Defne'nin de hesabı var. Zaten kardeş kanallarda Defne de var. Aranıyor. Güzel fotoğraf. Defne'den korkuyorum. <laughs> Püh, Instagram'a girdim yanlışlıkla. Aranıyor, internet kapalı kızım. Kızın telefonu hep uçak modunda Defne'nin. Aramayacağım. Kimi arayalım? Aynaz'ı arayak. Aynaz'ı arayacağım. Açım. <laughs> Açım. Çok açım. Çalıyor. Annesi açarsa yandık. P P. Tadı çok güzel bu. Gerildim ya. Ay çalıyor şu an kızın telefonu. Kızın telefonu değil. Alo.
Alo سلام.
Selam çetori.
خوبی؟
خوبم.
خوبم مرسی. تو چطوری؟
خیلی خوبم.
چه خبرها؟
یه سلامی بگو. Bak şimdi Türkçe'ye konuşmaya geçiyorum çünkü şu an videodayım.
اوکی.
Merhaba de. İnsan merhaba der yani.
Merhaba. Nasılsın?
<laughs> İyiyim dedim ya, videodayım. <clears throat> Ne düşünüyorsun? Beşinci ya da altıncı kişisin.
Ne?
فارسی حرف می‌زنم. داشتم یه دونه ویدیویی می‌گرفتم تو واتساپ، دارم همه رو زنگ می‌زنم. <laughs> به آترینا هم زدم. Neyse ben seni sonra ararım.
Aa,
Hadi bay bay.
tamam. Bye bye.
Bay bay. Ay. Ödüm patladı kız. Ömrüm bitti. Şimdi. Başka kimi arayabiliriz?
Asya'yı arayacağım. Bak ben bugün bütün dünyayı aramazsam bana Parmis demesinler. <laughs> Mesaj Asya. Tipsiz gibi Asya. <laughs> En tipsiz benim bu dünyada ya. Mesaj. Arıyorum. Kamerası çok güzelmiş yalnız bunun ha. T. Hepsini yedim şu an. Kız telefonu çalıyor. <clears throat>
Alo?
Efendim?
Niye aradın?
Bir dakika, sen kimsin şu an tanıyamadım.
Asya.
He pardon, Asyaları karıştırdım.
Hı.
El sallamak ister misin?
Nasıl?
Videodayım.
Videodasın.
Evet. <laughs>
Nasıl videodasın?
WhatsApp'taki herkesi arıyorum, çekiyorum he.
Hı.
Neyse artık videoyu sonra izlersiniz. Ben gittim. Bay bay.
Tamam. Bay bay.
Yakında e, YouTube'daki veya başka yerlerdekilere şaka yapmayı planlıyorum. Yorumlara video fikirleri bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bayağı video fikirlerim var. Asya'ya da Zeynep'i arayacaktım ama Zeynep'i arayamam. Şey arayalım, Meleği arayalım. Melek. Melek gibi <laughs> üç dakika önce aktifmiş. <clears throat> Reddettim, açtım, bilmiyorum. <clears throat> Korkuyoruz. Kalkıyorum açlıktan. Ya ben nasıl bir midesizim? Daha yeni yemek yedim. Bunu rahatsız etmek istemiyorum. Korkuyorum. Aa bana ne ya? Ya açacaksın ya da açmayacaksın. Öğretmenlerimi arayayım mı? He. Arayayım mı? Yok ya. <laughs> Onu cesaret edemem çünkü ararsam galiba dayak yerim. Şimdi Zeynoş'u arayalım. Bizim burada beş yüz tane Zeynep var artık bu birincisi. Annesi babası olduğu için bunu gösteremem. Kanki ara beni. Bundan korkuyorum. Annesi açarsa diye yani. Kanki beni ara. Bir şey söyleyeceğim, öyle bir iyi yazdım ki gören de yani. <laughs> Ne diyeyim? Allah'ım ne diyeyim ya.
Başka kimi arayabilirim? Zeynep var. <laughs> Üç tane Zeynep var telefonunda galiba. Kaç tane var bilmiyorum. Annesi açmaz ama kızın kendi telefonu yani annesi niye açsın? He, açtı zannettim. Telefon kapından çıkacak. Ay bunun interneti kapalı. Şu an konuşamam. Daha sonra arayabilir misin? Daha sonra. Ya bu İpek aranacak. Ya aranacak ya da aranacak yani. Telefon kapalı.
Alo kanka.
Ne yapıyorsun?
İnsan ne yapıyor?
İyi, ben de video çekiyorum.
Beni trollemek için arıyordun değil mi böyle böyle?
Hayır, WhatsApp'taki herkesi arıyorum, çekiyorum.
Birden ya herkes arıyorum çek.
Sinirim bozuk.
Merhaba arıyor.
Sevgilimden ayrıldım kanka.
Ha?
Sevgilim pamuk şeker vardı ya, ayrıldım ondan.
Ben?
Midesizlik yaptı. Dün pamuk şeker yemeye karar verdim. Ye aldım, tadı berbattı, o yüzden ayrıldım.
Tamam kanka, videoyu aldın mı beni?
Evet aldım. Aldım da aldım.
Selam video. Sağ ol.
Selam. <laughs> bin beş yüz kişiye merhaba de. <laughs> Neyse hadi sonra görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
A T R arıyor. A T R arıyor. A T R. Cevapla. Efendim.
Alo.
Alo. Dondu. Ha, alo. Efendim.
Ne oldu?
Mutsuzum dedim ya. Sevgilimden ayrıldım. Midesizlik yaptı çünkü.
Aga be.
Aga be, engelleyeceğim pamuk şekeri. Sinirim bozuk ya, tadı berbattı, inanabiliyor musun? Üç gündür vazgeçemediğim yemeğim midesizlik yapıp beni bıraktı. Ben bıraktım onu. Kanka, el salla.
Ne?
El salla. Videodayım. Alo.
Alo.
Videodayım.
Neden?
Parmis crazy'lik yapıyor çünkü. Ha, WhatsApp'taki herkesi arıyorum çektim. <laughs> Aynazı bile aradım yani artık bütün dünyayı aradım.
Ya karnım ağrıdı ya.
Neyse ben başkalarını aramaya devam ediyorum. Seni sonra ararım. Hadi bay bay.
Bay bay.
Kızı sevgilimi o kadar öldürdüm ki. Şu an bu arada arkadaşlar Melek aradı. Arıyorum. Aranıyor. Aranmaz olaydı ya. Ya kalbim şu an gidebilir. Ay bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Korkuyorum. Ya dur merhaba de diyeceğim. Merhaba de, merhaba de, merhaba de.
Efendim Parmis?
Bak şimdi çok çok özür dilerim, yanlış bir aramaymış. Kızım WhatsApp'a gel, WhatsApp'tan sana yazdım bir şeyler.
Tamam.
Bu kızdan korkuyorum. Çünkü bana şaka yapma demiş ama bu şaka sayılmıyor. Trollemek yani. Yani bütün WhatsApp'ı trollüyorum İpek'in dediği gibi. Merhaba. Hey haber vereyim, videodayım. <laughs> Doğru, ben belayım. Hey haber vereyim, videodayım. <laughs> Ha tamam, güzel söylemişim. <clears throat> Ay, korkuyoruz. Şimdi başka kim arayabiliriz? Telefonuma başka kişi kaldı mı ki? Yani yeni kişileri aramak istiyorum ama herkesi aramışım bütün dünyayı. <laughs> Tamam dedi. Tamam. WhatsApp'taki herkesi arayacağım. WhatsApp'taki herkesi arıyorum. Delilik. <laughs> Tam bir delilik yalnız. Favori emojim bu. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı. WhatsApp'taki herkesi arıyorum. Gece gününüze bulaşınca kötü iyiye trollersek. <laughs> Tamam devam ediyorum. Başka biri var mı? Başka kimse kalmadı. Var ama hepsini zaten her saniyede aradığım için aramayacağım artık. Sıkıldım. Bugünkü videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Şöyle kalp de atalım. Yuhuu.